Aferin emmim. Evet, aralara patlatma vuruyor emmim. Nereden başlamış bu vurmaya? Orayı vurmuş mu? Vurmuş. Orayı da vurmuş herhalde. Aferin emmim. Evet. Başak 80'liyle mini bahçe tipi 24 jant. 28 yard normalleri de 20, 24 janta düşürdük. Kivinin altında rahat gezmesi için. Evet. Sakar Bey, bu konuda ne diyorsunuz? Ha mı? Ha, dil atıyorsunuz. İyi, o da güzel. Bize kolay gele. Hayırlı akşamlar dileriz. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bize kolay gele. Evet, kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.